T R yedi yirmi dört YouTube kanalında Bülent Korucu'nun yazdığı Oynak Merkez'in Son Prensi Mesut Yılmaz başlıklı yazısını dinliyorsunuz. on iki Eylül sonrası Türkiye siyasetine ve topluma en fazla etki eden siyasilerin başında merhum Cumhurbaşkanı Turgut Özal geliyor. Kenan Evren liderliğindeki darbecilerin kurguladığı toplum ve siyaset projesini başlamadan bitirmekle kalmadı. Bambaşka bir model ortaya koydu. Ekonominin serbest piyasa şartlarına uyumunu koçbaşı olarak kullanırken, toplumsal serbestiyet ve düşünce özgürlüğü konusunda önemli açılımlar yaptı. Emekli Orgeneral Turgut Sunalp'in sağ iktidarı, Necdet Calp'in sol muhalefeti temsil edeceği kurgunun yerine çoğulcu bir ülke sözü verdi. İlk adım olarak da partisini dört eğilimin temsilcileriyle kurdu. Milliyetçi sağ, muhafazakar sağ, liberal ve sosyal demokrat isimleri çatısı altında birleştiren Anavatan Partisi'nin diğer özelliği de genç ve yurt dışı eğitimli isimleri siyasete taşımasıydı. Mesut Yılmaz da genç, Almanya'da eğitim almış liberal bir isim olarak kurucular arasında yerini almıştı. Özal ve ANAP'ın serüveni ayrı bir yazı konusu. Biz Yılmaz'ı ilgilendiren kısımdan devam edelim. Oynak merkez, Özal'ın siyasi literatürümüze kazandırdığı bir kavram. Siyasi yelpazede ağırlığı merkeze taşımayı ve marjinallerin etkisini azaltmayı amaçlıyordu. Daha doğrusu var olduğunu düşündüğü bir potansiyeli harekete geçirmeye çabalıyordu. Ona göre merkezde büyük bir seçmen kitlesi vardı ve bunlar takım gibi parti tutmayan, merkez partiler arasında rahatlıkla gidip gelebilen ve seçimin sonucunu belirleyen insanlardı. Bu aslında bir tespit olduğu kadar temenni ve projeydi. Siyasi gerginliğin minimize edilmesi toplumsal fay hatlarının enerji biriktirmesini engelleyecekti. bin dokuz yüz seksen yedi referandumuyla yasaklar kalkıp eski tüfek siyasiler Süleyman Demirel, Necmettin Erbakan ve Alparslan Türkeş arenaya dönünce hesaplar alt üst oldu. Sadece gerilim siyaseti alışkanlıkları değil, aynı zamanda Özal'a giden eski arkadaşlarını ve elbette seçmenlerini geri çağırmaları yüzünden çarşı karıştı. Erbakan ve Türkeş, milliyetçi ve muhafazakar seçmeni çekebilmek adına keskin ideolojik kutuplaşmaya öncelik verdi. Demirel ise merkez seçmene yöneldi. Özal'ı tapulu arazisine gecekondu yapan adam olarak gördü ve biraz da intikam hırsıyla oynak merkezin bütün dengelerini alt üst etti. Bir yandan ideoloji, öbür yandan Özal'ı yıkmak için her yolu mübah gören eyyamcılık tarafından çekiştirilen seçmen şaşkına döndü. Özal'ın Cumhurbaşkanı olup Çankaya'ya çıkmasıyla birlikte partisi dıştan gelen yıpratıcı rüzgarlara açık hale geldi. Özal da partisinin bölünüp küçülmesine yol açacak üst üste hatalar yaptı.
Dört eğilimi birleştirmek için yola çıkan parti, Türkiye ile paralel biçimde bölünmeye ve ayrışmaya başladı. Oynak merkez yerini oynak siyasetçilere bıraktı. Bu oynaklıktan en fazla nasibini alansa Özal'dı. Kendisinden sonra gelen başkan olmak için on sekiz Türk büyüğünü yarıştırdı ama koltuğu hiç adı geçmeyen meclis başkanı Yıldırım Akbulut'a bıraktı. Üzerinden bir buçuk yıl geçmeden partinin dümenine Mesut Yılmaz'ı geçirdi. Muhafazakarlarla liberaller arasındaki yarış neredeyse bir kavgaya dönüştü. Özal, eşi Semra Hanım'ın da etkisiyle Yılmaz'dan yana tavır koydu. Hatta Semra Özal İstanbul İl Başkanı bile seçildi. Özal seçimi kazanarak köşkte rahat oturmasını sağlar diye ANAP'a lider yaptığı Yılmaz'dan umduğunu bulamadı. yirmi Ekim bin dokuz yüz doksan ikide yapılan seçimin galibi Demirel oldu ve S H P lideri Erdal İnönü ile birlikte hükümeti kurdu. Özal'ın hayal kırıklığı bununla sınırlı değildi. Yılmaz, yenilginin faturasını Özal'a kesti ve partide onun izlerini silmeye koyuldu. Yılmaz'a göre merkez seçmen Özal ve ailesi yüzünden ANAP'tan uzaklaşmıştı. Oysa ailenin en büyük hatası Yılmaz'ı seçtirmek adına topyekün sahaya inmesiydi. Seçim yenilgisini bahane ederek Özal'ın ama daha önemlisi onun döneminde yapılan pek çok önemli şeyin mezar kazıcısı oldu Yılmaz. Devletin ve siyasetin eski kodlarına dönmesine yardım ve yataklık etti. Bu reddi miras ve dokuz yıllık iktidarın başarılarından kolay vazgeçişi Amerikancı Özal'a karşı Almancı Yılmaz teorisiyle açıklayanlar ne kadar haklı bilemiyorum. Ancak fazlasıyla tuhaf ve akıl dışı olduğunu söyleyebilirim. Özal'ın ölümüyle birlikte Demirel köşke çıktı ve merkez iyice karıştı. Artık siyaset sahnesinde adı Yılmaz'la, daha doğrusu onun rakibi olarak anılan bir lider vardı. Tansu Çiller. Oynak merkeze talip iki lideri kah katıksız milliyetçi sloganları atarken, kah en ileri demokrasi manifestoları açıklarken gördük. Çiller başbakan olduğunda kırmızı kitabı adres gösteren de, Avrupa Birliği'nin yolu Diyarbakır'dan geçer diyen de Yılmaz'dı. ANAP ve D Y P rüzgarın sürüklediği rotasız gemiye dönüşmüştü. Özal, oynak merkezi siyasetin belirleyicisi yapmayı düşünmüştü ama proje oynak siyasi zemin ve siyasetçiyi netice verdi. Omurgasızlığı siyaset zannedenler sadece iki partiyi bitirmekle kalmadı. Siyasetin sigortası konumundaki merkez seçmeni A K P'nin insafına terk etti.
Son noktayı Mehmet Ağar, Erkan Mumcu ikilisi koydu ancak Yılmaz ve Çiller'in payı daha büyüktür. Mesut Yılmaz kendi siyasi kariyerine ve partisine en büyük darbeyi yirmi sekiz Şubat sürecinde vurdu. bin dokuz yüz doksan beş seçimlerinde Refah Partisi birinci parti olarak çıktı. Ancak Cumhurbaşkanı Demirel hükümeti kurma görevini Erbakan'a değil ikinci büyük partinin lideri Yılmaz'a verdi. Yılmaz, D Y P ile birlikte Anayol hükümetini kurdu. Tansu Çiller'in yer almadığı kabine güven oylaması sonrasında çıkan teknik bir tartışma sonucunda istifa etmek zorunda kaldı. Kurulan Refah Yol hükümeti yirmi sekiz Şubat postmodern darbesiyle yıkılınca D Y P'den istifa ettirilen Demirelci milletvekilleri ve D S P ile birlikte ara rejim hükümetinin başbakanı oldu. ANAP'taki erime ise hız kazandı. bin dokuz yüz doksan dokuz seçimlerinde yüzde on üçe, iki bin iki seçimlerinde ise yüzde beşe düşünce Yılmaz genel başkanlıkla birlikte aktif siyaseti bıraktı. Horozun gözü çöplükte kalır misali iki bin yedi seçimlerinde Rize'den bağımsız milletvekili seçildi. D Y P ve ANAP'ı diriltme girişimleri sonuç vermeyince perde arkasına çekilip oğullarının şirketlerine ihale takipçiliğine döndü. Normal şartlarda portrelerde kronolojiye bu kadar yer vermiyorum. Mesut Yılmaz'daki farkın sebebi olaylar zincirinin Türkiye'nin dönüşümü ve kendisi hakkında verdiği ipuçları. Yılmaz, kişisel hedefleri için her şeyi feda eden siyasetçi profilinin bütün özelliklerini taşıyan bir örnek. Partiyi ele geçirene kadar Özal'la ittifak kurup sonra ona vebalı muamelesi yaptı. Demirel'le işbirliği halinde yirmi sekiz Şubatçılarla birlikte muhafazakar sağın yükselişini engellemeye çalıştı. Söz verdiği halde Demirel'e de beş artı beş müzakerelerinde kazık attı. Demirel'in ikinci kez seçilme hayallerini yıktı, lakin köşke çıkma planını hayata geçiremedi. Tırmanma şeridindeki İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Tayyip Erdoğan'ı engellemek isterken imza attığı fahiş hatalarla daha fazla büyümesine yol açtı. Gerçekte çok güçlü bir dosya ve bugün artık okyanusa dönüşen havuz uygulamasının ilk örneği olan Akbil davasında bir çuval inciri berbat etti. Yeni Şafak gazetesinin sahipleri Albayrak kardeşlerin evine yaptırdığı baskın ve işkenceli sorgular yüzünden dosya kamuoyu desteğinden mahrum yürüdü ve Akbil davası sonradan Yargıtay Başkanı olan İsmail Rüştü Cirit tarafından kapatıldı. Susurluk skandalı Yılmaz'a devlet içindeki çetenin tasfiyesi fırsatını sundu fakat o çeteyle uzlaşma ve kapatma yoluna gitti. Kutlu Savaş'a hazırlattığı raporu bile sansürledi. Başarabilse bin dokuz yüz doksan altıda Budapeşte'de yediği ve burnunun kırılmasına yol açan yumruğun da hesabını sormuş olacaktı. Yapmadı. Belki de yapamadı. O yumruğun arkasının geleceğinden korktu.
Derin devletin piyonlarından Alaattin Çakıcı ile birlikte Türkbank ihalesine fesat karıştırırken suçüstü yakalandı. Başbakanlıktan istifa etmek zorunda kaldı. A K P'nin ilk döneminde iki bin dörtte Yüce Divan'a gönderildi. Şartlı salıverilme yasasından yararlanarak hükmün açıklanması ertelendi. Davanın devam ettirilmesi ve aklanma hakkını kullanmadı. Özal, Demirel ve yirmi sekiz Şubatçılarla kurduğu ittifaklardan sonra gemiyi güvenli ve getirisi yüksek Erdoğan limanına demirledi. Bu sayede ölümünden sonra yandaş medyanın Yarasa Mesut yazmasından da kurtulmuş oldu, diyor Bülent Korucu T R yedi yirmi dörtteki köşesinde.